Az önce belirttiğim gibi hakikaten burada ayrıcalıklı ve özel bir konumda duruyorum. Ama bugünkü konuşmaların herhalde önemli ağırlıklı bir kısmı gelecek kariyerlerinizle ilgili. Ben bir aşama onun önüne geçip bu sabah bana birçok arkadaşın gelip de sizin işiniz nedir, ne yapıyorsunuz diye sordukları zaman ben bir filantropistim dediğim <laughs> zaman biraz güçlük çektik. Bu komünikasyonu sağlamada bir farklı bir boyut olduğunu farkına vardım. Biraz da bu hazır herkes bir aradayken bu filantropi hadisesinin ne olduğuyla ilgili o aşamaya nasıl mezun olduktan sonra aşama aşama geldiğimi sizlerle biraz paylaşmak istiyorum. altmış dokuz senesinde mezun olduğumuz zaman bizim bilgi kaynaklarımız sadece ansiklopediler ve hocalarımızdı. İnternet yoktu, iPhone yoktu, iPad yoktu, Amazon yoktu, hiçbir şey yoktu. Bizim yegane lüksümüz cep tele-, şeyleri, radyolarıyla hafta sonu maç dinleme özgürlüğümüz vardı. Bir de duvarın üstünden yatılı olduğumuz için kaçıp sinemaya giderdik zaman zaman. Yani çok değişik koşullar altındaydık. Daha önce de belirttim. Şu anda hepiniz benim torunum yaşındasınız. Tabii çok şeyler değişti. Zamana ayak uydurmak da zaman içinde hakikaten çok zor. Ben hayatı dört e, devreli bir basketbol maçına benzettim her zaman. yirmi, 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 yirmi. İlk yirmi aşağı yukarı e, eğitimin tamamlanıp üniversite aşamasına gelme dönemi olarak düşündüm. İkinci yirmi iş hayatında yükselme ve belirli bir yer kapma. Üçüncü yirmiyi de yavaşlamaya başlama ve son yirmide emeklilik dönemi. Ee, bu tabii herkesin çok da fazla benimseyebileceği bir konu değil. Siz şimdi çok gençsiniz, hangi yirmidesiniz? Daha ilk çeyrektesiniz. Ben ise son çeyrekteyim. Yani mühim olan insanın hayatında sağlıklı bir şekilde yaşayıp hayattan zevk alabilecek bir yaş bölümünü ben burada her şey iyi gittiği takdirde şans faktörü de yanında olmak kay-, kaydıyla tabii. Şimdi bütün mesele iş hayatı bir amaç mıdır, araç mıdır? Bunu iyi bir şekilde felsefi olarak baştan, e, bence belirlemenin çok faydası var. Ben o şekilde düşündüm. E, iş hayatını ben araç olarak gördüm. Amaç olarak görmedim hiçbir zaman. Doğrudur, yanlıştır. Bu benim tercihimdi.
altmış dokuz senesinde İzmir'deydik ve mezun olduğumuz sene e, İzmir Amerikan Kız Koleji'nden, o zaman erkek ve kız karışık değildi, İzmir Amerikan Kız Koleji'nden yine mezun olan kız arkadaşlarımızla tanıştık. Onlar o zaman vapur seyahatiyle İstanbul'dan çıkıp İskenderun'a kadar giden vapurlarımız vardı. Yine aynı şekilde Karadeniz turu yapan. Onlarla tanıştık. Sonra seyahatin sonunda bir baktık, öğrendik ki kız talebelerin hemen tamamı yaz aylarında çalışıyorlar ve hepsinin bir işi, bir meşgalesi var. Biz ise Tarsus'tan çıkmış böyle bir aylak şeyi gibi yaz tatilini nerede yapacağız arayışı içindeydik. Ve o yaz bin dokuz yüz altmış dokuz senesinde Yapı Kredi Bankası İzmir Merkez Şubesi'nde ben bir ithalat kambiyo kısmında iş bulma imkanı, tamamen kızlardan esinlenerek, onlar aslında aynı yaşta olmamıza rağmen bize abla gibiydiler. Hakikaten çok yol gösterici bir konumdaydılar. Daha erken onlar herhalde olgunluğa ulaşıyorlar diye düşündük. Bana çok büyük faydası oldu yaz çalışmamın. Sırf onlara benzemek için, sırf onlar gibi olmak için. Orada hayatın gerçekleriyle tanıştık. İngilizce bilmenin ve lise mezunu olmanın çok da fazla bir ayrıcalığı olmadığının farkına vardım orada. ODTÜ'den o zaman çok sıkı olan eğitimlerinde e, hakikaten okul dışında kalmak mecburiyetinde olan bir sürü öğrencinin ithalat kambiyo kısmında memur olarak çalıştığını gördüm. O çok büyük bir tokat oldu. Ve e, o andan itibaren geleceği çok daha iyi, uygun koşullar içerisinde tasarlamak lazım geldiğinin farkına vardım. Böyle bir tecrübe olmasaydı zannetmiyorum ki bir ivmesi olabilirdi. Aa, ve hep e, çalışmak, e, benim e, tavsiye edeceğim e, olayların da başında e, mutlak surette okul dışında bir iş yerinde çalışmanın iş hayatına çok büyük faydaları olduğunu düşünüyorum. Kendi çocuklarımı da o şekilde yetiştirdim. Onlar Saint Joseph Fransız ekolü. Ortaokul ve lisede hiçbir yaz boş bırakmadım. E, mutlaka e, bir iş yerinde çalışmalarına vesile olacak bir takım ortamları yarattım. Onun da faydasını şimdi görüyorum. Nasıl görüyorum? Ben dedim ki elli yaşından sonra sadece hobilerimle ve e, benim iş dışındaki meraklarımla geçireceğim dedim ve iki bin senesinde, elli doğumluyum, iki bin senesi tam elli yaşındaydım ve iki bin senesinde aktif iş hayatından çekildim. Bu bir karardı. Nereden bu karar oldu? bin dokuz yüz yetmiş iki senesinde yirmi iki yaşındayken geceleri İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesine gidiyordum, gündüzleri çalışıyordum.
İstanbul Sanayi Odası'nda çalışıyordum ve orada bir şeyin farkına vardım. Yine bunlar hep kendi hayatımdan ama bir takım yol, yön, geleceğe istikamet verme açısından da çok enteresan hatıralar, resim gibi. İlk defa bin dokuz yüz yetmiş iki senesinde Türkiye bir milyar dolar ihracat yaptı. <laughs> Bugün Türkiye bir buçuk günde yapıyor bir milyar doları. Büyük bir hadiseydi ve İhracat Danışma Kurulu diye bir şey kurdular. O zaman Sanayi Odası'nda İngilizce bilen de son derece az sayıda insan var. İhracat Danışma Kurulu'nda genel sekreterim ben. Başkan da Allah rahmet eylesin Şahap Kocatopçu, Türkiye Şişe Cam Fabrikaları'nın genel müdürü ve Sevk ve İdare Derneği'nin başkanı. Ben de onun yanında çömez olarak böyle bir ihracatçıların bir araya geldiği bir toplantıda çok e, hakikaten unutamayacağım bir görüntü. Bir baktım bastonla gelen bir yaşlı temsilci, ihracatçı, arabayla getirdikleri birkaç kişi daha. Hakikaten böyle bir yaş grubu itibariyle bayağı yaşlı insanlar. Hemen aklımdan o zaman şöyle bir şey geçti. Ben tesadüfen bir gün onların konumunda olursam ben mutlaka bu işleri o yaşa kadar götürmeyeceğim diye bir kararlılıkla oradan çıktığımı hatırlıyorum. Şimdi bütün bu olayların içerisinde tabii benim tavsiye olarak söyleyeceğim hikaye şu. Bizim öğretim sistemimizin niye bir bu kadar dünya insanı burada Tarsus Amerikan'da yetişiyor diye her zaman kendi kendime sorguladım. Bizim genel eğitim sistemimiz ezberleme üzerine. Ben Talas mezunuyum aynı zamanda. İlkokulda Ankara Koleji'nde üçüncü, dördüncü, beşinci sınıf yatılı olarak okudum. Hep yatılı okullarda okudum liseyi bitirinceye kadar. Ve e, şunu gördüm bu okullarda. Bize sorma, sorgulama, merak etme öğretildi. Ve e, bu çok büyük bir farklılık. Ezber yerine sorma, sorgulama, her şeyi e, bir şekilde sağduyuyla öğrenme. Bizim tahmin ediyorum en büyük farklılığımız ve dünya insanı yetiştiren bu okullardaki en temel ögenin bu olduğunu düşünüyorum. Her şeyi sormak, sorgulamak, merak etmek. Neden bahsediyoruz? Aslında aydınlanmadan bahsediyoruz. Yani on sekizinci yüzyılda Batı dünyasında ortaya çıkan aydınlanmayla bugün Türkiye'nin bu kadar uçurum farkıyla başka bir yerde olmasının da başlangıç noktasını konuşuyoruz. on sekizinci yüzyılda işte okuduğunuz takdirde Montesquieu'lar, Voltaire'ler, Jean-Jacques Rousseau'lar, bunların içine girdiğiniz zaman o aydınlanmanın esas şemsiye ortamını sağlayıp birçok bilim adamının, ilimin çok önemli bir şekilde ön adımda olduğunu görüyorsunuz.
İnanç tabii ki çok önemli ama bilim ve ilim ve sağduyunun gerektirdiği şeyler inancın çok ötesinde olmak mecburiyetinde. Zaten ilim ve bilimden tam nasibini alan, almış olan insanların inançsız olmaları çok az ortaya çıkan bir hadise. İş hayatında da Total Quality Management denilen iş mükemmeliyeti modelini benimsedik. Ve bunun tabii çok büyük faydalarını ben şahsen gördüm. Toplam kalite yönetimi hadisesinin içerisinde ciddi sosyal sorumluluk projeleri var. Ve bu sosyal sorumluluk projeleri içerisinde size birkaç tanesini anlatmak istiyorum, paylaşmak istiyorum. Ee, İlk iş yerlerimden bir tanesi ortak olarak Almanlarla müşterek faaliyet gösterdiğim yer Gebze yakınlarındaydı. Eski arabalı vapur Yalova Eskihisar olan yerde Eskihisar Kalesi vardır. Böyle tamamen kendi e, geleceğine bırakılmış, yolu bile olmayan, dikenli yerlerden geçip ondan sonra bol miktarda bol e, bira şişesinin olduğu, enjektörlerin olduğu bir yer. Ve e, o Eskihisar Kalesi'ni ayağa kaldırmak istedim. Ankara'ya bir mektup yap, yazdım Kültür Bakanlığı'na. Ve bana olur verdiler. Orada bin kişilik bir amfiteyatro, aydınlatma düzeni, yüz elli arabalık bir otopark ee, ve e, o zaman bilmiyordum. Yine Tarsus Amerikan Koleji mezunu olan İstemihan Talay Kültür Bakanıymış. Bizden çok büyük. Tesadüfen bir yine okul abimiz İstemihan abini çağırmıyor musun dediler. İstemihan abiyi ben tanımıyorum dedim. Ee, o zamanki iletişim şartları da tahmin ediyorum buradan çok daha ilkeldi bugünkünden. Ve İstemihan Talay da oranın e, açılışını yaptı. Benim ilk sosyal ciddi sorumluluk projelerimden bir tanesi oldu. Daha sonra hemen yanı başımızda Osman Hamdi'nin evi var. O şahane resimleri yaptığı yer Eskihisar'da. Dökülüyor, belli perişan vaziyette. Biz de tabii o ortamı müsait gördük. Oranın restorasyonunu üstlendik. Bütün e, yapmış olduğu resimlerin birebir ebatlı reprodüksiyonunu yaptık. Bir de İstanbul Teknik Üniversitesi'nde e, klasik Türk musikisi icra eden öğrenci grubum vardı. Desteklediğim, bütün müzik aletlerini aldım. O zaman e, Metin Erksan, sinema rejisörlerinin en büyüklerinden bir tanesi. O da açılış konuşması yapmak için geldi. Osman Hamdi Müzesi'nde bir sosyal sorumluluk projesi olarak bakanlığa teslim ettik. Ee, Yahya Kaptan var. Büyük Nutuk'ta Atatürk'ün otuz iki sayfa yer ayırdığı, Ve milli kahramanlardan bir tanesi İstanbul işgali sırasında hakikaten inanılmaz bir şekilde İngilizlere karşı mücadele ediyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün de bir vasiyeti, benim değil, yapacaksanız heykeli Yahya Kaptan'ın heykelini yapın diye. Ben onu tesadüfen bir şekilde öğrenmiştim. Yine Tavşancıl köyünde, çok yakın Gebze'ye, fabrikaya da çok yakın. Ee, öldürüldüğü yere Mimar Sinan Üniversitesi ile işbirliği yapıp heykelini koyduk. Büyük bir açılış yaptık o zaman. Ve en sonunda da hemen yanı başımızda Çayırova'da Fatih Sultan Mehmet'in Doğu seferine çıkarken vefat ettiği yer, böyle taşlar koymuşlar, işte çadırı buradaydı diye. Oraya da bir tarafı Bellini'nin portresi, arkasında da tuğrası, aşağı yukarı üç buçuk metre çapında bir büyük para gibi sanki. yedi yüzüncü yıl Osmanlı İmparatorluğu'nun yedi yüzüncü yıl kuruluş yılı dolayısıyla bir oraya anı koyduk. Zaman içerisinde Türk Kalp Vakfı, Böbrek Vakfı, Çevko, plastik sanayicileri, tabii bunlar sosyal sorumluluk projelerini aslında yönlendirmek için bir araç olarak hep ben kendimde kullandım. Burada sabahleyin yapılan konuşmalarda hep profesyonellik falan konuşuluyor. Ben kimse kusura bakmasın, bu okuldan sadece iş sahibi insanların çıkması lazım geldiğine inanıyorum. Müteşebbis insanların çıkması lazım geldiğine inanıyorum. Bu standartta, bu eğitim seviyesinde ben kimseyi göremiyorum, mukayese de edemiyorum. Kimse kusura bakmasın. Buradan müteşebbis insanlar çıkması lazım. Önder insanlar, dünya insanı bunlar çünkü. Yani belirli e, şirketlerde belirli rolleri üstlenen insanları tabii ki e, onlar o geçiş dönemleri de lazım. Ama iş hayatlarında gerekiyorsa limon satsın ama kendi işi olsun. Ben bunu salık olarak veriyorum. Ben öyle yapmaya çalıştım, başardım. Zor oldu, çok büyük sıkıntılar geçirdim ee, ama e, bu okullardaki hakikaten eğitim kalitesi, yaşam düzeyi e, ve dünya insanı olma olgusu çok önemli ve mukayese kabul etmiyorum ben kesinlikle, yani biraz e, böyle e, herkesi bir yere koymaya çalışmıyorum ama e, gerçek bu, görüyorum. E, bütün e, bilgiden yoksun e, bir sürü mezun çıkıyor birçok birçok okuldan ve e, disiplinin, temizliğin, düzenin a, ve entelektüel boyutun mutlak surette herkeste olabileceğine inanıyorum bu okul ortamında. Onların bir yaşam şekli olarak zaten bunlardan nasibini aldığını düşünüyorum. Bir de hep e, bu bir karikatür gibi e, Dünya Ticaret Odası'nın bir takım açıklamaları var. Birinci nesil iş kuranlardan ikinci nesile yüzde altmışı kayboluyor. İkinci nesilden üçüncü nesile geçerken de yüzde otuz beşi kayboluyor. Yani Türkiye'de baktığınız zaman bu resim daha farklı değil.
Türkiye'de de aynı şekilde genelinde iş adamları son noktaya gelinceye kadar işleri bırakmak istemiyorlar. Çünkü hobileri bu, eğlenceleri bu. Ne zaman ki ikinci nesile hazır etmeden bir şekilde işler devrediliyor, işte işin gerçek problemli kısımları o andan itibaren başlıyor. Ben onlardan bir kötü örnek, demin anlattığım sanayi odasındaki o tecrübem dolayısıyla, yani işte bir karikatürize edilmiş bir şey var. Araba büyük bir tırın altına girmiş. Arabanın oradan dumanlar ve alevler çıkıyor. Hemen kurtarmaya gidiyorlar. Bir bakıyorlar yaşlı bir insan hala direksiyona sıkı sıkıya sarılmış, sağ ayağı da hala gaza basıyor. Yani bu tabii olmaması lazım gelen, bizlerin hele içinde bulunduğu iş hayatında da mutlak surette zamanında e, çekilmesini bilmek ve bayrak yarışı gibi bunu genç nesillere devretmenin çok önemli olduğunu gördüm, yaşıyorum ve iyi bir örnek olmaya çalışıyorum. Ben her zaman kendi çocuklarımın Tarsus'tan nasıl çok iyi mezun olup da bir dünya insanı gibi çıkmış gibi onların benden daima daha iyi olmasını arzu ettim. Ve öyle oldu. Onlara da aynı şeyi telkin ettim. Siz de çocuklarınızı kendinizden daha iyi yetiştirin. Toplumda bu şekilde zaten kalkınır ve gelişir diye onlara bir vasiyet gibi bunları söyledim. Size en çok faydalı olabilecek konunun da mutlaka iş sahibi olmanız konusundaki gayretinizi ve inancınızı ve hayal gücünüzü daima canlı tutmanızı temenni ediyorum bir abiniz olarak. Hepinizi kucaklıyorum. Beni dinleme sabrını gösterdiğiniz için de teşekkür ediyorum.